Kanser adı çok kötü ama en kötü şey tedavisi. Tedavisi adından ve ameliyatından çok daha kötü. Ameliyatımdan sonra onkoloğun karşısına gittiğimde tedavimi öğrenmek için oturduğumda bana şunu söyledi. Her kanser hastası buraya aynı şekilde geliyor. Hiçbiri öleceğini de düşünmüyor, iyileşeceğini de düşünmüyor. Sen istersen iyileşirsin, istemezsen ölürsün. Ben hiç böyle bir konuşma duymadım hayatımda.
Gülüşlerin donup kaldı yüzümde.
Benim annem kanser hastasıydı. Tedavi görüyordu. Son aşamada olduğu için tabii kurtaramadık. Ben gidiyorum dedi. Anne bırakma bizi dedi. Sadece o kadarını hatırlıyorum. Sonrasında zaten yok.
Penceresiz kaldım anne.
Bu hayatta e, en çok ve değişmez biçimde kimi seviyorsun sen?
Annem tabii ki de tartışmasız bir şekilde annem. Ee, beni buralara kadar yetiştiren, e, benim konuşmamdan tutun da insanlara karşı olan yaklaşımım, terbiyem, her şeyime kadar bir kadına borçluyum ben.
Çok hastaydı o zaman. Ee, tam benim ee, Türkiye'ye döneceğim gün annem vefat etti. Annem vefat etti ve ee, Türkiye'ye dönmek istemedim. Abim beni aradı orada, dedi ki şu anda gelsen de e, annem uyanmayacak, annemiz uyanmayacak dedi. Ondan sonra iki bin on dokuzda çok önemli bir sınavım vardı. E, yani bitirme sınavlarımdan bir tanesiydi. Maalesef kardeşim aradı, babam da vefat etti. Döndüm, Kongo'ya gittim. Önce babamın mezarıyla konuşmaya gittim. Çünkü bunu yapmaya çok ihtiyacım vardı. Gittim babamla konuştum, mezarımla konuştum. Annemin mezarlığıyla da konuştum. İkisini, iki, ikisine de dua ettim. Yani döndüm Türkiye'ye, yine aynı haber aldım. Ablam da vefat etti. Bazen böyle isyan edecek noktaya gelmiştim iki bin on dokuzda. Artık yani böyle yeter diyecektim. Allah Allah'a yeter diyecektim böyle.
Ulan bakıyorum da bir tane doğrunuz yok. Milletin yanlışlarıyla ilgileniyorsunuz.
Yani ben kendimi şöyle tanımlıyorum aslında. Bence biraz mesafeliyim başta.
Ne güzel.
Genellikle ben sıfırdan başlayıp böyle sevdikçe.
Ay helal olsun ya.
Çünkü hayal kırıklığı çok korktuğum bir şey. Yani daha sonra hayatından çıkarmak da zor ya insan.
Ha.
Galiba ondan.
Hayat felsefesi olarak gördüğüm söz carpe diem diyebilirim. Evet, her günün tadını çıkarmalısın bence. Boşu boşuna bazı şeyleri kafana takmamalısın. Yaşadığın bu ana daha fazla konsantre olup saçma sapan şeyleri, yani bir hafta sonra unutacağın şeyleri bugün deli gibi kafana takmamak bence.
Hayal kırıklığı var. Küskünlük var. Yüzleştim yaşadıklarımla. Bunu niye yapıyorsunuz kısmı benim kalbimi çok kırdı. Benim bir de çok kalbim kırılır hala. Hani bunu düzeltmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Beni kimse yıkamaz. Ben e, ağzımla kuş tutsam yine birileri benim hakkımda kötü şeyler söyleyebilir, kıskanabilir, nefret edebilir. Bizde meşhurdur insanlar e, tanımadığı insanlara çamur atmayı severler. Haklılar.
O kadar incitici, acıtıcı laflar var ki bunlar keskin bıçak gibi aslında bizi yaralıyor. Ama biz bunlarla yaşamaya alışıyoruz. Ayrıca şiddetin de korkudan çıktığını düşünüyorum. Kadınlardan korkuyorlar çünkü kadın çok güçlü bir şey. Düşün ki biz hayatı başlatanız. Biz hayatı çoğaltanız. Bizden başlıyor hayat.
Gitmesine izin vermediğiniz şeyler sizden kaçıyor. Onun için e, her zaman herkesin ve her şeyin gitmesine izin veriyorum. Öyle daha huzur buldum.
Oynadığım karaktere ve ağlaması gereken durum beni ikna ediyor aslında.
Peki mesela şu anda olmadık bir yerde ağlayabiliyor musun? Var mı böyle bir tecrübe?
Bilmem, galiba olabilir.
Olabilir mi?
Evet.
Makyajın akar diye korkmaz.
Yok canım, niye korkacağım?
Ağladı ya.
Ben şu an bu kız şizofren olmalı diyeceksiniz. Niye ağlıyor? Ben şu an sadece şunu düşünüyorum. Allah'ım ne mutlu bana ki gerçekten yani on altı yıldır bu işi yapıyorum. Sadece işte bugünler için, bunu paylaşabilmek için, bunu konuşup daha da güzelini hep birlikte yapalım diye. Yani çok mutlu.
Bravo ya.
Gerçekten.
Sevmeden yaşanılmaz.
Ne kadar sevmek güzelse zorlukları da var ama. Sevmenin bedeli acı çekmekmiş.
Biz, biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Yani Sevgililer Günü'nün sevgililik için anlamı nedir sence?
Hiçbir anlamı yok.
Sıfır mı?
Yani hiç eksilerde diyebilirim.
Ama şey yok mu yani böyle bir ekstra sevgilin için bir şey yapma, böyle bir tatlılık falan?
İnsan sevgi için bir şey yapmak zorunda kalıyorsa zaten o sevgi için gerçekten bir şey yapmıyordur.
Karşındaki erkek sana ne yaptığı zaman senin gönlünü fethedebilir?
Veya dünyadaki tek kadın gibi hissettirse yeter.
Videonu birkaç saniyelik durduruyorum. Kanaldaki videoları dört faiz oran ile abone olanlar, doksan altı faiz oran ile ise abone olmayan izleyiciler izliyor. Abone olanların oranını yükseltmek için sizlerden ricam kanala abone olup videoları beğenip bildirimleri açmanız. Abone olmayan kardeşim, şimdi abone ol.
on yaşında eve bir kız arkadaşına ödev yapmak için çağırıp odaya kilitlemiş. Sonra da annesine bu kız bizim olacak demiş. En merak ettiğim şeyin dünyada yedi milyar insan varsa ve bunların dört milyarı kadınsa ben neden hala yalnızım?
Garsonum, kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok. <laughs>
Siz benim ne zorluklar çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Ne acılardan, ne zorluklardan, ne yorgunluklardan geçtiğimizi bilemezsiniz. Bunu yaşamayan bilemez.
Düşersin, yanlış yaparsın, hata yaparsın ki yaptım ki düştüm. Düştüğüm zaman da kendim kalktım. Hani beraber yürüyecektik. Hani bırakıp gittim, bak neler geldi başıma.
Ömrüm azaldı.
Çok mu seviyorsun?
Ben zamanla çok yaralandım.
Bugün yaşandı,
Seni çok üzdü mü?
Fazlasıyla Yaraladı.
kaldı.
Bir kişiden çok sağlam yaralandım.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Kendinize kızıyorsunuz, e, dünyaya kızıyorsunuz, kaderinize kızıyorsunuz, bazen Allah'a kızıyorsunuz. Böyle çaresiz, dipsiz bir kuyunun içindesiniz.
Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyorsun.
İlk görüşte aşk evet. Şudur, tipine göre aslında. Yani şöyle, ilk görüşte bir insanın dış görünüşünü beğenebilirsin.
Evet.
Sonuçta içini göremiyorsun. Ben asıl aşkın e, birbirini tanıdıktan sonra olacağına inanıyorum. Yani birbirini tanımadan bir insan bence aşık olamaz.
Evet, bir karanlıktan geçiyoruz. Bildiğim bir şey var ki her gecenin bir sabahı var. Biliyorum ki bunun da bir sabahı var. Vücut olarak buradayım ama duygu olarak asla burada değilim. Çünkü içim kan ağlıyor.
Çok kötü hissettim kendimi. Üzüldüm falan böyle. Ağladım. Ee, ama sonra hani bir şekilde alışıyorsun.
Ne zaman gerçek aşkı yaşayacağınızı bilemezsiniz ki. Her yaşadığınız aşkı gerçek zannedersiniz.
Hesabını görmediğin, üstü kapanmamış ama hesabını öyle ya da böyle göreceğin bir şey kaldı mı? İçinde kalan.
Var. Ee, birkaç kişiyle var. Ama benim burada hesaplaşmaya onlarla gücüm yetmez, sinir sistemim de yetmez. Öbür tarafta karşılaşacağız muhtemelen tabii.
O kadar. Oo.